Arkadaşlar merhaba. Çok güzel bir yere geldim. <clears throat> Bir e, balık üretme çiftliği var. E, şahsa ait. Onun yanında güzel bir bitki var. Onu göstereceğim. Ama gerçekten balıkların ürkütmeden göstermek istiyorum size. Çok aşırı derece sazan var içeride. Evet, burada üretiliyor, sonradan tüketiliyor herhalde. Evet, şimdi bitki gösterelim. Ee, kuş üvezi. Güzel bir meyve. Unutulmuş. Ee, çok bilinmeyen e, kuş üvezi. Gülgiller ailesinden e, şu anda meyveleri olgunlaşmış durumda olan meyve bu. Kuş üvezi diye geçiyor Türkçe'de. Almanca Vogelbeere veya eşe e, diye geçer. E, bunun meyveleri e, yeniyor arkadaşlar. Ama çok aşırı tüketildiğinde mide rahatsızlıkları yapabilir. E, bunun e, içinde e, sorbik asit var. Bu da e, mide rahatsızlıklarına sebep oluyor ama <clears throat> bu bitkinin meyveleri dondurulursa veya kaynatılırsa e, o asit uçup gidiyor. Hiçbir zarar yok. Onu da söylemiş olalım. Evet, bitki ne de kullanılıyor? En önemli özelliği göz tansiyonu. E, göz tansiyonu çok iyi. Regi döneminde kadınları rahatlatıyor. Mide ve bağırsak hastalıklarına e, kullanılıyor. İshali kesme özelliği var. En önemli özelliği çok yüksek oranda e, içinde vitamin C olması. Bu da bitkiyi ön plana çıkarıyor. E, tabii şu haliyle e, yenir mi? E, elbette yenir arkadaşlar. Şöyle e, beş on tane yemekten hiçbir e, sıkıntı olmaz. Onu da söylemiş olalım. E, bitkiyi, e, meyvelerini şu haliyle tüketebiliyoruz. Şimdi bitkinin e, kullanılan yönü tabii ki meyveleri. Meyvelerinden zarar görmemek açısından ne yapmamız lazım? <clears throat> Çok yüksek oranda balgam söktürücü arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, bitkiyi dondurursanız, bitki demeyelim, meyveleri dondurduğunuz zaman içindeki e, sorbik asit e, ortadan kalkıyor. Yani bunun hiçbir sıkıntı olmuyor. Veyahut meyvenin e, toplandıktan sonra kaynatılıp e, reçeli yapılırsa, reçeli yapıldığı zaman da içinde gene asit yok oluyor. E, o yüzden e, bunu ya e, sonbaharda e, kırağa düşmesini bekliyoruz. Kırağa düşünce e, bunu e, tüketiyoruz. Ya da toplayıp donduruyoruz ya da kaynatıp reçelini yapıyoruz. Aşırı derecede C vitamini söyleyelim. Çok yüksek oranda C vitamini var. E, bağırsak hastalıklarına çok çok iyi, kalp rahatsızlıklarında çok çok iyi. E, dediğimiz gibi glokon e, göz tansiyonuna karşı kullanılıyor tıpta. Onu da şöyle de çok sever bunu. Şuraya atıyorum.
Biraz sonra onlar e, balıklar tarafından tüketilecekler. E, bunu bir de e, kuşlar çok seviyor dediğimiz kuş armudu, kuş elması diye geçer. Türkçe'de üvez, e, kuş üvezi. E, üç yüz farklı kuş türü bunu yiyor. Doğada zaten sonbahara kadar kalması imkansız gibi. Büyümekte olan çocuklara bunun yapılan e, şurupları e, onların e, gelişimine çok çok fayda veriyor. E, idrar söktürücü, özellikle e, idrar yapamayan prostat sıkıntısı olanlarda çok çok şifalı. E, yaprakları ve çiçekleri de şifalıydı ama şimdi yaprakları e, bitti. E, çiçek zamanı da geçti. Videosunu yapamadık. Ama e, bulursanız e, tansiyon hastaları için bulunmaz bir nimet. E, yüksek tansiyonu çok güzel bir şekilde düşürücüdür. Bu da etkiler arasında mevcut. En azından e, tanımak için e, yapraklarına bakıyorsunuz. Aynen bir gül yaprağı gibidir. Kenarlarında çentikler gül familyasının tipik tanınırlık testere e, biçimindeki yapraklarından tanınıyor. Gül familyasının güzel bir ağacı. E, bunu da tanımış olalım. Şöyle genelde büyük ağaçlar da olurlar bunlar ama yol kenarlarında, dere kenarlarında.